Diş estetiği nedir? Hangi uygulamalarla yapılır? Doğal ve estetik bir gülüş nasıl olur? Gülüş tasarımı uygulamalarındaki tedavi sürecini diş hekimi Mehmet Taş anlatacak az sonra. Diş estetiği nedir? Hangi uygulamalarla yapılır? Doğal ve estetik bir gülüş nasıl olur? Gülüş tasarımı uygulamalarındaki tedavi sürecini diş hekimi Mehmet Taş anlatacak az sonra.
Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bugün konumuz diş estetiği. Günümüzde insanlar neden estetik diş tedavilerine daha fazla ilgi duymaktalar?
Günümüzde estetik tedavine ilgi çünkü e, teknolojik gelişmelerle beraber malzemeler çok gelişti.
Hı hı.
Sosyal medyanın etkisiyle de bu tarz malzemelere erişim artık arttı. Bu tarz e, şeyleri kullanıldıkça da hastaların özgüveni arttığı için bu tarz e, taleplerle beraber daha fazla yapıyor oluyoruz. Bu tarz şeyleri.
Evet, bazen şöyle oluyor, sosyal medyada bir ünlüyü görüyoruz. Belki bir uygulamayla yaptı dişini bilmiyorum ama ben diş hekimime gösterdiğimde Elif bu sana olmaz <laughs> demişti. E, dediğiniz gibi talebi artıran çok fazla şey var. Dolayısıyla doğal ve estetik bir gülüş de arıyoruz veya daha güzel bir görünüm de arıyoruz. Bunun için e, diş estetiği neden bu kadar önemli veya neden bu kadar önem kazandı?
Diş estetiğinin önem kazanmasının nedeni e, insanların e, güzel bir gülüşüyle beraber e, özgüveni artıyor.
Hı hı.
Bunun ortamda daha dikkat çekiyor. E, güzel bir gülüşle beraber kendini daha iyi ifade ettiği için bu tarz şeyleri e, talep de artıyor. E, ve sonuçta insanlar en önemli şeyi ifadesini daha güzel karşı tarafa sunabiliyor. E, bu sebeple etkili sonuçlar elde ediyoruz.
Tabii burada doğallık da önemli ama herkesin e, diş yapısına göre veya çene yapısına göre bilemiyorum, siz daha iyi bilirsiniz. E, en uygun diş tasarımı nasıl yapılmaktadır? E, diş estetiği açısından dikkat edilmesi gereken belli kurallar muhakkak vardır. Bunlar nelerdir? Herkese her şey olmuyor sanırım, değil mi?
Şimdi bir kere e, hastalar geldiklerinde önce bir e, mevcut dişlerin e, sağlık durumlarını kontrol ediyoruz. Yani dişlerin öncelikle bir çürüğünün olmaması gerekiyor. Dişlerin e, diş eti problemlerinin olmaması gerekiyor. Onları optimum hale getirdikten sonra e, bu tarz malzemeleri sunmak gerekiyor. E, bunlarda da materyal çeşitleri lamine diş, laminate vener, e, yaprak porselen, bunlar hepsi aynı kategoriye e, giren isimlerdir.
Hı hı.
E, bunlar dişlerin sadece ön yüzeyine uygulanan e, ince estetik malzemeler. Onun dışında e, diğer materyal çeşidimiz de zirkonyum diş. Zirkonyum diş genelde büyük restorasyonları olan ya da daha büyük alanlarda e, kesim yaptığımızda sunduğumuz uygulamalardır. En popüler e, sunduğumuz estetik malzemeler bu ikisidir diyebiliriz.
Aynı zamanda tabii ki diş estetiği yaptırmak isteyen kişilerin yaptırmadan önce dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir?
Yani yaptırmadan önce dikkat etmesi gereken şeyler e, bir kere e, biraz önce bahsettiğim gibi tedavi süreçlerini tamamlamış olması gerekiyor.
Pembe estetik dediğimiz diş etinin sağlıklı bir pozisyonda olması gerekiyor. Bunlar e, ideal hale geldikten sonra bu tarz şeyleri, biz bu tarz şeyleri, tedavileri yaparken en, en çok dikkat etmemiz gereken şey hastanın fonksiyonunu koruyoruz. Yani biz sonuçta bu dişleri yapmadan önce hasta bu dişlerle bir çiğneme, bir e, ısırma, koparma eylemlerini gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunları önce fonksiyonlarını koruyoruz. Fonksiyonları koruduktan sonra bu tarz e, tedavilere şey yapıyoruz, dikkat ediyoruz. Bu tarz tedavileri e, kesinlikle e, ağız ortamının ideal olduğu kişilere sunmamız gerekiyor. Yani ağız ortamındaki bakımını iyi yapmayan ya da geçmişte bu tarz iyi bir bakım geçmişi olmayan hastalara bu tarz tedavileri yapmak çok uygun değil. Çünkü bu sefer uzun ömürlüyle ilgili problem yaşayacağımız için çok sunmuyoruz.
Evet, az önce bahsetmiştiniz bazı e, estetik materyallerinden lamina, zirkonyum, bunların ömür e, düzeyi nasıl? Yani kaç yıl kullanılabilir?
Ya bu, bunları, bu malzemelere e, ömür biçmek çok doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı.
E, bunlar uzun ömürlüdür ama e, kalıcı değildir. Onu e, kalıcı demek, çünkü hastalarda genelde bir kalıcı kavramına ve garanti ya da süre kavramına çok takılıyorlar.
Hı.
Bu biraz hastaya göre değişebilen e, bir durum. Çünkü e, diş bakımına dikkat eden bazı hastalarda çok uzun ömürlü kullanılan bir tedavi, ağız bakımına dikkat edilmediğinde daha kısa sürelerde diş eti çekilmesi, diş eti problemleri, belki e, sızıntı yapmaya bağlı, çürüklere bağlı değiştirilmesi gerekebiliyor.
Hı hı.
Malzeme uzun ömürlüdür ama e, kalıcı, ömür boyu kalıcıdır e, şeyini kullanmak çok yanlış bir tabir bence.
Evet, peki burada tabii e, hangi tedavi yönteminin veya hangi estetik materyalinin e, kime nasıl uygun olduğunu nasıl kararlaştırıyoruz? Örneğin işte zirkonyum e, şu tarz hastalara yapılabilir gibi bir gerekçe var mıdır?
Yani bu tarz şeyleri tabii profesyonel bizim değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi e, genelde e, hastaların geliş sebebi dişlerinde çarpıklıklar, sararma, e, asimetrikler sebebiyle geliyorlar.
Hı hı.
Şimdi burada e, önemli kriter şu, biz hekim olarak her zaman dişe en minimum e, zarar vererek ya da e, keserek uygulayacağımız malzemeleri sunmak istiyoruz ama bazen dişin pozisyonu gereği, bazen hastanın ekonomik kriterleri de bu konuda e, belirleyici etken oluyor. Yani en top tedavimiz bizim lamine diş, daha sonra zirkonyum diş ve porselen diş şeklinde e, estetik e, malzemeleri sıralayabiliriz.
Hı hı.
Burada e, biraz e, bir, birden fazla etken var. Bunu dediğim gibi e, hastayı bir profesyonel olarak değerlendirdikten sonra karar veriyoruz.
Evet, az önce mesela bu işlemlerin kalıcı olup olmamasını konuşmuştuk. Ee, uzun ömürlü olabilmesi için hastaların ne yapması gerekiyor? Diş estetiğimizi yaptırdık ve e, bunun minimum dayanımı veya maksimum kullanımı nasıldır?
Ya bir kere e, bunu kullanım için e, hastalara öncelikle düzenli hekim kontrolünü öneriyoruz. Bunu altı ay çoğu zaman, bazen düzenli bakan hastalara senede bir kontrolü muhakkak öneriyoruz. Düzenli diş fırçalama, günde iki defa diş fırçalamanın öneriyoruz. Arayüz bakımı çok önemli. Bunun arayüz bakımı dediğimizde diş ipi kullanımı, arayüz e, fırçası kullanımı. Onun dışında hani e, gargara kullanımıyla beraber diş eti sağlığını koruma yönelik e, tedavilerin yapılması gerekiyor. Ayrıca dengeli beslenme ve bol su tüketimi çok önemli.
E, onun haricinde e, hastaların aşırı asitli ve aşırı şekerli gıdalardan da uzak durması gerekiyor.
Evet. Bununla birlikte diş bakım rutin uygulamaları, mesela diş ipi kullanımı hala e, çok yaygın değil. Hani istenen, yapılması gereken bir şey ama e, bu tarz uygulamalar yapıldıktan sonra neler olması gerekiyor diş bakımında?
Yani diş bakımında rutinde e, yapılması gereken şey, yani e, ülkemizde en çok e, yapılması atlanan ya da e, yapılması gerektiği halde yapılmayan uygulama arayüz temizliği.
Hı hı.
Yani diş ipi çok önemli. E, genelde hani bu sıralama değişebilir ama ben genelde hastalarıma önce diş ipi, arayüz bakımını öneriyorum.
Hı hı.
Daha sonra dişleri fırçalamayı öneriyorum. Daha sonraki süreçte de bir ağız gargarasıyla beraber e, bu bakım sürecini sonlandırılmasını istiyorum.
Tabii estetik diş tedavileriyle ilgili bazen yanlış bilgiler, yanlış aktarımlar da e, olabiliyor. Bazen insanların doğru bildiği yanlışlar olabiliyor. E, bunlar var mıdır, nelerdir? E, insanlar en çok bu konuda nelere dikkat etmeli veya umursamamalılar?
Buna Buna mitler diyebiliriz.
Evet.
E, bu mitler nelerdir? İşte diş temizliği dişe zarar verir.
Hı hı.
E, işte e, onun haricinde işte beyazlatma dişe zarar verir. E, implant kansere sebep olur. E, işte implant yaptırdığımda M R'a giremem gibi böyle mitler vardır ama kesinlikle bunlarla ilgili bir bilgi vereyim.
Hı hı.
E, diş temizlemek dişe bir zararı yok. Hatta biraz önce bahsettiğim gibi altı ay bir senede bir profesyonel olarak hekimin kontrol edip temizlemesi gerekir. Profesyonel şekilde yapılan diş beyazlatmaların, uygun malzemelerin kesin, kesinlikle dişe zararı yoktur. İmplant dediğimiz şeyler steril malzemeler, sadece diş hekimliği değil, ortopedi cerrahisinde de, yani kemik olan her yerde kullanıldığı için bu tarz malzemeler biyolojik uyum diyoruz. Yani dokuyla uyumlu malzemelerdir. Kesinlikle kansere sebep olmaz. Aynı zamanda bu malzemeler ciddi Ar Ge süreçlerinden sonra üretildiği için bu malzemelerin hani e, M R cihazlarında problem yapılmayacak şekilde bir metal içeriğiyle üretildiğini bilmelerini isterim.
Yani profesyonel diş temizliği aslında çok e, doğru bir uygulama bence. Çünkü bizim fırçayla ulaşamadığımız birçok yere e, hekim görüyor, e, daha minik noktalarda temizlikler yapıyor, siyahlaşmalar, renk değişimleri vesaire daha hızlı bir şekilde değişiyor. Buradan izleyicilerimize bu konuyla ilgili hangi uyarılarda bulunmak istersiniz?
Ya bununla alakalı e, biraz önce bahsettiğim gibi yani günde iki defa dişlerini fırçalaması, fırçalama süresi de çok önemli. Ülkemizde yapılan araştırmalar genelde fırçalama süresinin otuz saniye ile bir dakika arası e, sonucuna ulaşılmıştır. Bu çok e, kısa bir süredir.
Hı hı.
Minimum iki dakika ve daha uzun süre şey yapılması gerekiyor, fırçalanması gerekiyor. Fırçada e, fırçalama yapılırken macun kullanımı, aşırı bir macun kullanımı ağızda köpürmeyi arttırdığı için e, bir bezelye tanesi büyüklüğünde bir macun kullanılması gerekiyor. Onun dışında arayüz bakımı çok önemli. Bence fırçalamadan çok daha önemli. En büyük sıkıntımız o. Hastalarımız geliyor.
Hı hı.
Hocam ben günde beş defa fırçalıyorum. Ben üç defa fırçalıyorum.
Hı hı.
Bazen on defa fırçalayıp da ağzında çok ciddi çürükler olan hastalarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bunun en önemli nedeni arayüz temizliğinin yapılmaması.
Çünkü dişler genelde arayüzlerden çürür. Bunun için de arayüz bakımına çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet, arayüz çürükleri de bazen e, dışarıdan görülmese bile iki dişin yan yana olmasından dolayı işte baş ağrısı, değil mi? Çene ağrısı, hassasiyet ile kendisini gösterebiliyor ama böyle profesyonel ve komple bir temizlikle bunun önüne geçiyoruz.
Hassasiyetle kendini belirliyor. Biz zaten rutin altı aylık bir sene kontrollerimizde hastalarda bir diş röntgeni, panoramik röntgen alıyoruz. Bunlarla e, var olan e, problemleri teşhis ediyoruz. Yani bazen biz gözle bile teşhis edemediğimiz, sadece röntgenle teşhis ettiğimiz çürükler oluyor. Onun için yani düzenli kontrol son derece önemli.
Kesinlikle öyle. O zaman buradan izleyenlerimize bir e, kısa cümleyle anlatmak, aktarmak istediğiniz bir bakım önerisi veya bir hekim olarak gördüğünüz problemlere karşı ya şuna da dikkat edin veya şöyle yapmayın dediğiniz şeyler varsa cümlemizi alalım.
Bununla ilgili e, bir dengeli beslenme çok önemli. E, e, su tüketimine dikkat etmeleri gerekiyor. Yani e, yeterli miktarda su alınması gerekiyor. Aşırı asitli ve aşırı şekerli gıdadan uzak durulması gerekiyor. Arayüz temizliği ve fırçalama, e, günde iki defa fırçalamayı öneriyoruz. Ve e, senelik altı ay ya da bir senelik hekim kontrollerini muhakkak yapsınlar.
Evet kıymetli hocam, bugün bizlere vakit ayırdınız, yoğun iş temponuzdan e, ekranlarımıza geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Yeniden yeni programlarda sizlerle olmak dileğiyle.
Ben teşekkür ederim.